Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayında aşk hayatınız nasıl olacak konulu bir e, açılım yapmak istiyorum. Üç tane destem var. Bu şekilde birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. E, ben açıklama kısmına hangi dakikalarda başlayacağına dair bilgi vereceğim. E, isterseniz durdurup kararınızı verdikten sonra tekrar başlatabilirsiniz videoyu. Hemen birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle kenara koyalım. Bakalım bakalım. Haziran ayı aşk hayatımızda neler olacak? Bizi neler bekliyor? Şimdilik gayet güzel. Hmm. Evet, Oracle destemize de bakalım, diğer kartlarımıza. A Change in the Wind, değişim rüzgarları, bereket simgesi, enerji kartlarında, melek kartlarından affet, Lenormand'dan otuz iki numara, Rumi'den bir asaların ikilisi ve evrenden I Honor How I Want to Feel kartı çıkmış. Şimdi şöyle bir bakalım öncelikle. Kılıç Kralı'yla başlangıç yapmışız. Kılıç Kralı der ki yaşı birazcık daha olgun. E, aklımızdaki kişi bizden biraz daha büyük. E, karar verme aşamasında e, kararını vermiş, tahtında oturan bir erkekten söz ediyor kart bize. E, sanki e, bir e, değişiklik rüzgarıyla e, bir karar almış birisi var. Dediğim gibi bu yaşı sizden büyük de olabilir veya daha olgun bir ruh olabilir, bilemiyorum. E, Haziran ayı bu e, insanın verdiği kararla ve bir değişim rüzgarıyla başlayacak sanki. Ve bu bereket getirecek. Sanki daha öncesinde bu verdiği karara ilişkin bir çalışma olmuş. Bir çalışma sonucu, belki bir düşünceler sonucu, belki em, belki bir süre kendini çok iş hayatına adamış ama iş iş bir süre sonra tamam demiş, artık bu konuyu daha fazla erteleyemeyeceğim ve ben aşk hayatına dalıyorum diyen bir erilimiz burada söz konusu olabilir. Ve Kılıç Prensi ile de bir haber. Sanki bu haber sizin uzun zamandır geceleri uykusuz kalmanızı, bir haber bekliyorsunuz sanki ve geceleri uykusuz kalmışsınız.
Niye hala haber çıkmadı, e, beni artık düşünmüyor mu gibi bir takım, e, sizi uykusuz bırakan düşünceleriniz olmuş. Ama haber geliyor. Yani bu karşı taraf, aklınızdaki kişi Haziran ayında kararını veriyor, adımını atıyor, değişikliği yapıyor ve haberi size uçuruyor. E, bir m, sosyal medyadan size bir mesaj atabilir, bir tekst atabilir, bu tarz bir haberleşme, bir telefon da olabilir tabii ki. Bir haberleşme var. Böyle bir yüz yüze görüşme değil ama öncesinde bir haber uçurma gibi bir durum söz konusu ve bu birinci senaryo. Tabii ikinci senaryo hemen baktığımda aklıma gelen şey, sizi tedirgin edebilir bu haber, aldığınız haber. Yani evet, karşı taraf size mesaj atacak ama bu sizde şimdi ben ne yapmalıyım, nasıl adım atmalıyım, nasıl karşılık vermeliyim gibi bir endişeye de yol açabilir. Belki siz tam olarak müsait olmayabilirsiniz bu duruma. Yani evet, sonunda karşı taraf adım atmak için kararlı bir şekilde, olgun bir şekilde size geliyor. Kafasını toplamış. Ancak belki siz um, tam olarak buna duygusal anlamda şu an, hani bazen siz istersiniz olmaz, o ister bu sefer siz istemezsiniz gibi bir durum da olabilir. Ee, siz çok e, bereketli, çok böyle e, dıştan bakıldığında e, her şeye sahip, pırıltılı, e, çok e, göz alıcı e, birisi olarak görünüyorsunuz onun gözünde. Sanki bu bir ayrılık olmuş ve ayrılık sürecinde sizi gözünde büyütmüş. E, siz onun biraz daha gözünde büyümüşsünüz. E, siz ona bir karşılık vereceksiniz sanki ama bir yalan dolan mı olmuş arada? Bir, bir arkadan iş çevirme mi var? Bu e, gece uykusuz kalma belki onunla da ilgili olabilir. Yani şu üç kart bize korkulardan, biraz böyle bir arkadan iş çevirmeden, e, bunun yarattığı tedirginlikten e, bahseder. Yani burada bir affet kartı da var çünkü. Daha önce bir tatsızlık olmuş olabilir. Bu tatsızlıktan dolayı siz her ne kadar e, onun gözünde çok iyi görünseniz de siz onun bir yalan dolan çevirmesinden, bir sinsilik yapabileceğinden veya tam olarak belki de üçlü bir ilişki söz konusuysa onun daha bitiremediği bir ilişki belki olabilir. O, o tarafı tam bırakıp bırakmadığından emin olmayabilirsiniz. Fakat tüm bunlara rağmen e, değnek prensi çıkmış. Yani siz e, bir baby step dediğimiz bir bebek adımı atacaksınız. Bir ilişki başlayacak. Bu biraz aradaki um, Çekimin güçlü olmasıyla ilgili bir şey. Yani sanki e, biraz daha böyle kimyasal olarak birbirinize, magnetik olarak birbirinize çekilen bir çiftsiniz. Ve buna, buna karşı koyamayıp hani mantığınızı birazcık daha belki korkularınızı, e, geçmişteki hataları biraz daha kenara koymanızı sağlayacak bu aradaki çekim kuvveti de olabilir. Çünkü bu içinizdeki duygusal yoğun e, korkuları bir tarafa bırakıp belki onu affetme dürtüsüyle beraber E, yola çıkıyorsunuz. Bir başlangıç var. Fakat dediğim gibi bir affetme durumu olacak. Bir haber al. Burada çok melek kartında gözüken, bilmiyorum yansıma var mıdır ama çok güzel bir kuş gelir. Melek kanatlarında tutunur. Sanki bu gelen haberle beraber siz affetme psikolojisine de gireceksiniz. Bir e, yaşanmış mamışlık, bir, e, bir e, aslında e, ayın gölgesinde kalan, ayın belirsizliğinde kalan, e, gün ışığına çıkmamış, güneş gibi parıldamayan, e, tam olarak seçemediğiniz duygular var. Bu duyguları merak ediyorsunuz. Belki ilişkinizde yaşanmamış olan tarafı yaşamak istiyorsunuz. E, bu tarz enerjiler aklıma geliyor. Nedense bunları düşündürttü kartlar bana. E, sanki bir şeyler biraz yarım kalmış. Biraz daha altını doldurmak, bir şeyleri daha yaşamak, onu daha fazla çözmek istiyorsunuz. Belki onun duygularını yaşamak istiyorsunuz. Onun duygusal tarafını tam görmemişsiniz ve onu görmek istiyorsunuz. Ve zaten e, bu evren ne diyor kartımız da e, nasıl hissettiğimi bilmekten gurur duyuyorum gibi bir söz sanki bu. Yani duyguları açığa çıkartmak için bir başlangıç yapacaksınız ve diyeceksiniz ki ben buna değerim, ben bunu hak ediyorum ve ben e, bunu buna bir e, şans vereceğim. Rumi de demiş ki Haziran ayı için bize asaların ikilisiyle, tam gözüm seçemese de diyor ki e, burada bir seçimden bahsediyor. Ordu ve asker askere gerek olmadan e, sana bağımsızlığını vereceğim. Yani e, aslında e, artık iki ilişkilerde bir kavga, bir gürültü olmadan e, kartların açık oynandığı bir e, ikiliklerin aslında son bulacağı bir dönem olacak Haziran ayında. Ben çok olumlu görüyorum. Buradaki başlangıç noktamız e, Kılıç Kralı'nın e, rüzgarı tersine çevirmesi, bir değişim rüzgarını yakalaması veya diyebiliriz. Bir haber gelmesi ve haberle beraber bu dönemde zaten sizi özlemiş ve sizi çok e, mükemmel bir şekilde kafasına resmetmiş. Bir şeyler sanki yarım kalmış, e, daha üzerine çalışılmak isteniyor ve e, çok da bereketli olacak bu değişim.
Kartlar çok korkular da olsa, onunla ilgili soru işaretleriniz de olsa siz o adımı atıyorsunuz ve bir, bir, tekrar bir başlangıç gözüküyor. Ee, şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Ee, birinci kart, birinci e, desteği seçenler için. Ee, umarım e, rezone olmuşsunuzdur. Umarım işe yarar söylediklerim. Ee, bir parça size dokunmuştur diye düşünüyorum. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum. Şunları hızlı bir şekilde şöyle vakit kaybetmemek için toparlayalım. Bakalım ikinci kartlara, ikinci desteğe. Önce buradan başlayalım. Asaların Prensi, Kupaların Dörtlüsü, Asaların Onlusu. Evet, High Priestess kartı çıktı. Şimdi birazdan hepsini yorumlayacağım. Önce bir dizelim. Evet. Kedilerimiz çok tatlı. Bakalım diğer kartlarımız ne diyor? Hmm. Hmm. Page of Wands'la e, Asaların Prensi ile başlangıç yaptık. Diğer destede Asaların Prensi son karttı. Enteresandır. E, bir küçük bir e, büyük şövalye olarak çıkmamış ama e, belki e, kesin olmamakla beraber tabii e, bu olabilir de olmayabilir de çok takılmamak lazım. Evet, küçük bir aksaklık oldu. Tekrar devam ediyorum. Kartlara şöyle bir baktığım zaman ilk olarak ilk açılışımızı e, asa, Asaların Prensi ile yapıyoruz. Asaların Prensi bir tekliften bahsediyor. Koç, Aslan, Yay burcundan birisi olabilir. E, veya yükseleninde bu ateş grubundan söz konusu olabilir veya Ay burcu o ateş grubundan olabilir. Hmm, bu bir e, aşkla ilgili bir e, teklifte bulunacak size. Yani hemen altında da e, kupaların dokuzlusu çıkmış. E, aslında beraberken çok güzel bir kimyanızın olduğu, bir güzelliğinizin olduğu ilişki olarak. E, Bir birliktelik olacakken sanki e, daha öncesinde e, yılın hikayesine dönmüş bir durum söz konusu. Yani e, daha önce başlayacakmış ama başlayamamış, e, bir türlü bir araya gelememişsiniz veya tam bir ilişki formatına sokamamışsınız gibi bir takım böyle e, sizin hevesinizi belki kaçıracak veya karşı tarafın hevesini kaçıracak böyle bir e, yılan hikayesine dönmüş bir hikayeniz var sanki sizin. E, ikinci deste sahipleri. E, ve e, bu gelişinde sizde bir e, isteksizlik var. Kupa dörtlüsü böyle tam e, istediğim aslında bu değil ki, yok istemiyorum sağ ol kalsın gibi bir tutum var. E, karşı tarafı bu biraz öfkelendirecek. Yani kılıçların e, şövalyesi olarak çıkmış. Ama sanki sizdeki bu isteksizlik biraz um, sanki karşı tarafın e, şövalye olarak burada e, ilk adımını atmaması, prens olarak adımını atması gibi tam belki isteğini tam dile getirmeyecek, tam net olarak karşınıza çıkmayacak ve bu sizde bir yine bir isteksizlik, e, arada bir kontak eksikliğine sebep olacak sanki. Ancak e, belki e, kartlarından gördüğüm e, gelen enerji şöyle sanki bana tam da bir ilişkiye hazır değilsiniz sanki. Karşılıklı birbirinizi tam ölçüp biçmeme durumu da var. Her şey konuşulduğunda bir sorumluluk e, alma, karşı tarafın tam bir sorumluluk almaması, ikinizin arasında bir gerilim. Burada bir e, tower, bir e, şey noktası da yakalanacak. E, tam konuşamadım. Tower diyorum, Türkçesi gelmiyor. Kule kartı çıkmış. Yani e, bu kule kartı aslında e, tam bir e, iki tarafın bir araya gelmemesinden, duygularını tam olarak net ortaya koymamasından, hadi artık başlayalım dememesiyle alakalı bir şey olmuş. Veya Haziran ayında olacak, sizi bekliyor. Fakat bu kule e, e, kartı aslında iyi bir şey. Çünkü e, kule noktasına gelmeniz, o kule anına, kule e, duygusuna gelmenizle belki de bütün kartlar ortaya açılacak ve herkes kartlarını açık oynayacak ve aranızdaki problemin de bu şekilde çözümlenmesi sağlanacak. Sonrasında gelen kart çok güzel çünkü. Ee, yeni bir başlangıç kartı Ace of Pentacles, para e, ası e, ve e, High Priestess, e, Azize kartı. Daha derin, e, daha duygusal, daha e, aslında çerçevesi belli, daha geleneksel yapıda bir ilişki, bir kadını simgeler. Yani sizin aradığınız ilişki formatı daha adının belli olduğu, daha geleneksel, daha çerçevesi belli olan bir ilişki ve bunun başlangıcını müjdeler kartlar. Çok güzel çıkmış bu bakımdan. Bir öncesinde bir yaygara kopuyor, bir sıkıntı oluyor.
E, ancak bunun sonu iyi geliyor. E, bir şeyleri yeniden co-create, yeniden e, yaratacaksınız. Yeniden bir bağlanma, yin yang, yani bir döngü, güzel bir döngünün içine giriyorsunuz. Rumi bu ay için diyor ki kılıçların ası. E, parlatılmış kılıç gibi ol, paslanma diyor. Yani aslında Haziran ayında diyor ki bir karar alma. Yani kılıçların ası keskin, e, kesin, katı bir karar almayı gösterir. Evren diyor ki kartımızda da I am the dreamer of my dream. Yani aslında istediğiniz, hayal ettiğiniz ilişki neyse bununla ilgili olarak bir karar alıyorsunuz. Ee, ve aklınızdaki kişiyle beraber bu kararı birleştiriyorsunuz. Evet, sancılı bir dönem olacak. Bir e, kule anı yaşayacaksınız. Fakat bu sizin için aslında e, ileri dönük olarak da kartların açık oynanması için iyi bir şey olacak. Melekler güzellik kartını çıkmış. E, bu da çok hoş. Böyle etraf ışıltı saçan bir güzellikten bahseder. Siz ikiniz ilişki olarak çok güzel bir ilişkiye adım atacaksınız. Karşı tarafın birazcık daha kararlı olması gerekiyor. E, bu kararlı olmaması, e, dileklerin gerçekleşmemesi bakımından bir engel gibi gözükse de bu engeli aşacaksınız. Evet, çok güzel çıkmış Haziran ayı için aşk hayatınız. Umarım rezone olmuşsunuzdur. Ee, umarım sizin işinize yarar anlattıklarım bir parça. Ve hemen vakit kaybetmeden üçüncü desteğe geçmek istiyorum. Hemen şöyle kenara koyduk. Önce tarotla başlayalım. Bakalım bakalım neler çıkıyor. Oo, çok güzel. Şimdilik gayet iyi gidiyoruz. Hmm. Diğer kartlarımızı açalım. Çok güzel. Eylemler, adım atmalar. Kupaların dokuzlusu ile Rumi de imzayı atacaktı zaten. Oneness is not çok güzel çıktı. Valla üçüncü deste harika çıktı.
Sizin yolunuzu gözleyen, e, asaların üçlüsü çıkmış. Asaların üçlüsü e, gemilerini e, gözleyen bir tacirdir aslında. Uzaktan kısmetinin gelmesini bekleyen, e, biraz hareketsiz bir enerjidir. Yani aslında sizi gözleyen, e, sizin size sizin ona yaklaşmanızı bekleyen e, bir enerji var. E, hemen yanında bir adım at çıkmış. E, karşı taraf, aklınızdaki kişi ilk başta adım atmamış. Belki bir süredir e, adeta pusuya e, çekilmiş. Sizden bir e, belki işaret bekliyor. Fakat e, bu Haziran ayındaki enerjiye bakıyoruz. E, kılıçların e, ası çıkmış. Yani bir karar alma, bir başlangıç yapma e, ve ani bir karar alma var. Sonrasında da zaten harika bir kart, e, aşıklar kartı gelmiş. Yani burada da zaten eylem kartı var. Yani karşı taraf, aklınızdaki kişi, bu desteği seçenler kesinlikle bir eylemle Haziran ayına damgasını vuracak. Ve e, adım atmasıyla beraber aşıklar kartı çıkmış. Çok güzel, karşılıklı, yaşanan güzel bir aşk. E, ve e, para kraliçesi de e, belki sizi temsil ediyor olabilir. E, toprak grubu çünkü. E, yükseleninde veya ay burcunda toprak unsurları olabilir. E, daha yer, ayakları yere basan, makul, mantıklı e, bir kadından bahseder. E, belki bu ilişki size bu özellikleri katacak da olabilir. Çünkü hemen arkasından denge kartı gelmiş. Yani bu aşk, bu başlangıç, bu ilişki hayatınızda bir denge de sağlayacak. E, çünkü siz e, belki daha öncesinde bir önceki durumunuz varsa, daha öncesi ilişkiye başlamadan önce de bir minik bir flörtleşme, bir e, geçmişiniz varsa sanki kendinize e, bir haksızlık yapılmış gibi hissetmişsiniz. Veya bir alma verme dengesinde bir haksızlık varmış daha öncesinde. Çünkü bu dengeye ihtiyacınız varmış. E, sanki siz daha fazla veriyormuşsunuz fakat karşı taraf daha e, etken değil edilgen kalıyormuş. Onun adım atmasıyla, eyleme geçmesiyle aranızdaki denge oluşuyor. Bu dengenin oluşması sanki biraz da kıskançlıkla veya bir e, onu itekleyen bir şeyler var sanki. Sizin birazcık daha e, onu beklemeyecek, artık beklemekten e, vazgeçen e, durumda olmanız, daha e, esnek e, hayata karşı yaklaşmanız. Ha tamam, sen beni hala uzaktan bakıp seyrediyorsan ben de bakayım seçeneklerime gibi. E, çünkü burada seçenekler kartı da var. Yani sanki e, Onun e, bir takım e, acaba hayatında başka erkekler girer mi E, korkusuna, endişesine kapılarak e, savaş arabasını atlayıp gelen, kararını vererek e, eyleme geçen e, birisi de var. Siz e, güneş gibi adeta parlamışsınız. Enerjiniz çok yüksek. Enerjinizin yüksek olması, enerjik olmanız onda belki bir e, harekete geçme dürtüsü uyandırmış olabilir. Çok güzel çıkmış ve zaten Rumi de e, Haziran ayı için e, kupaların dokuzlusu çıkmış. Allah sizi kalpten e, ve isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Yani e, arzu ettiğiniz şeye kavuşacağınızı e, ve kalbinizdeki kalbinizden geçen şeyin e, size geleceğini söylüyor. Bu sizin duanızda var ve size verilecek. Çok güzel çıktı. Şöyle bir tekrar e, bakarsak uzaktan sizi seyreden e, aklınızdaki kişi e, eyleme geçiyor. Kesin bir karar alıyor. E, bir aşk karşılıklı çok güzel aşıklar kartı çıktı. Daha ne olabilir? E, sizi belki birazcık daha durağan, sizin o endişelerinizi, artık ilişki olmayacak mı e, sıkıntılarınızı e, sakinleştirecek, e, ayaklarınızı yere basacak. E, belki daha önce alma verme dengesindeki içinizdeki o e, adalet duygusunu da bir parça e, zedeleyen durumları da bertaraf edecek bir denge hayatınıza gelecek. E, ve e, dediğim gibi e, önemli olan burada karşı tarafın e, eyleme geçiyor olması ve sizin e, bu pırıltılı, e, bu yaz aylarında belki e, yakalayacağınız o neşe ve enerjik durum e, onun harekete geçmesini sağlayacak. Haziran ayında aşk hayatınızda ilişki başlangıcı var arkadaşlar. Çok güzel. Aklınızdaki kişi çok büyük adımlar atıyor ve size geliyor ve ilişki çok güzel başlıyor. Ama esnek olmalı, e, ışığınızı pırıldatmalı e, ve e, kendinize odaklanmanız da gerekiyor. Bunu da söylemeliyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu kartın, bu e, desteğin açılımı da bu şekilde. Umarım e, rezone olabilmişsinizdir. Teşekkür ederim. Sağ olun.